Medine'nin yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Medine'nin yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Medine'ye, Medine'ye ben de gidem Medine'ye. Yüzüm sürem toprağına, ben de gidem Medine'ye. Medine'ye, Medine'ye ben de gidem Medine'ye. Yüzüm sürem toprağına, ben de gidem Medine'ye. Medine'nin yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Medine'nin yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Medine'ye, Medine'ye ben de gidem Medine'ye. Yüzüm sürem toprağına, ben de gidem Medine'ye. Medine'ye, Medine'ye ben de gidem Medine'ye. Yüzüm sürem toprağına, ben de gidem Medine'ye. Yüzüm sürem toprağına, ben de gidem Medine'ye. Ben de gidem Medine'ye.